Yani bu şarkıyı nerede olursa olsun dinlediğimizde herkes katılır, birlikte söyler. Şimdi öyle olacağını zannediyorum. Tabii ki benim kendi aslında tarzım değil. Ben türkü söylüyorum. Şimdi söylemeye çalışacağım ve sevgili Salih'e <laughs> buradan hediyemiz olsun diyorum.
Zafer Albayrak ve Yeni Gün Orkestrası.
Gamze gamze bir gülüver şimdi, beni göğsüne alıver şimdi. Mevsimi geldi, susadım aşka, benimle bir bütün oluver şimdi. Gamze gamze bir gülüver şimdi, beni göğsüne alıver şimdi. Mevsimi geldi, susadım aşka, benimle bir bütün oluver şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Beni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. Şiirler, şarkılar söyleyerek, mehtabı birlikte seyrederek, benimle bir bütün oluver şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Seni Gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, dilimden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. Gamze gamze bir gülüver şimdi, beni göğsüne alıver şimdi. Mevsimi geldi, susadım aşka, benimle bir bütün oluver şimdi. Gamze gamze bir gülüver şimdi, beni göğsüne alıver şimdi. Mevsimi geldi, susadım aşka, benimle bir bütün oluver şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Geldi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. Şiirler, şarkılar söyleyerek, mehtabı birlikte seyrederek, benimle bir rüya kuruver şimdi.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. Teşekkürler. Teşekkürler, sağ olun.
Bravo. Zafer, şunu özellikle söylemek istiyorum.
Sağ olun.
Şimdi biliyorsunuz tabii Zafer türkü söylemekten tabii ki daha çok hoşlanıyor. Çünkü yıllardır türkülerle iç içe olduğu için. Ama tabii ki şarkı da söylüyor. Şimdi sen daha çok türkü söylemekten hoşlandığını söylesen de, türkü de söylesen, sen caz da söylesen, şarkı da söylesen, ninni de söylesen güzel. Zafer Albayrak.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Bu arada tabii Turgay Coşkun'u da unutmamak lazım. Çünkü Turgay da Zafer'e eşlik etti. O da o güzel sesiyle tabii ki Turgay Coşkun.
Evet.
Evet, tabii telefon bağlantımız hazır ama şunu da söylemekte fayda var.
Şu an telefon bağlantımız da varmış.
Tabii Sezen Aksu da bu şarkıyı çok uzun süre söyledi. Ama bu şarkı Özdemir Erdoğan'la özdeşleşen bir eserdi. Türk müziğinin o müthiş seslerinden Özdemir Erdoğan'a ve Sezen Aksu'ya da buradan selam olsun diyelim. Eğer bizi izliyorlarsa ellerine kollarına sağlık, böyle güzel eserler ve besteler yapıyorlar.
Evet.
Bizler de tabii yıllarca zevkle dinlemeye devam edeceğiz. Evet, telefon bağlantımız hazır. Alo diyelim.